İlk düdük geldi sevgili seyirciler. Şehitlerimiz için oyun içerisinde de bir saygı duruşu gerçekleştiriyor iki takım futbolcuları. Orta pozisyonu, ceza sahasına gönderilen top, kafa vuruşu, kaleci başarılı. Kaleci Ozan Öztürk gole izin vermedi. Serdar yaptı ortasını, kafa vuruşu boşta kaldı, top Enes, savunmanın müdahalesi var. Hüseyin Altuğtaş gole çok yaklaştı Sakaryaspor. Erçay Virgen, Enes ve Serdar'ın koşusu var. Arkada Altuğ. Bir anlaşmazlık Serdar ve Altuğ arasında, top dışarıda. Burak pasını veriyor sağ tarafa, top biraz hızlı ama Erçağ da öyle. Erçağ tekte yaptı ortayı. Hakan döndü, dönemedi Hakan. Müdahale var savunmadan. Bir an için gözler hakeme dönmüştü. Oyun devam ediyor. Erçağ Virgen, iki oyuncu var karşısında. Erçağ çok güçlü. Erçağ oradan çıkmayı başardı. Pasını da verdi. Fikret ortası arka tarafa doğru. Kaleci bir an için elinden kaçırdı ama hakemin işareti var. Faul. Kerim pasını verdi. Tugay çizgide. Tugay yaptı ortasını arka tarafa. Kafa vuruşu, top dışarıda. Maltepespor Volkan'la gole çok yaklaştı. Fikret Topaloğlu ceza sahasına doğru gönderdi topu, sekti. Altuğ, Abdülkadir, top dışarıda. Oyuna girdiği anda pozisyon yakaladı Abdülkadir Akyıldız. Savaş yorulmaz. Fikret girdi araya. Pas geldi. Volkan top ağlarda ancak karar offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Yardımcı bayrağını kaldırmıştı. Zafer'den pas Erçağ'a doğru. Erçağ kafayı vurmayı başardı. Murat Hacıoğlu. Murat kaleye, kaleci başarılı. İkinci pozisyon Altuğ kaleciden sekti yine. Sakaryaspor gole çok yaklaştı. Üst üste kurtarışlar Engin Olgun'dan. Zamanı eritmeye çalışıyor Maltepe Sporlu oyuncular derken son düdük geldi sevgili seyirciler.